Bir Rüya. Yazan Franz Kafka. Seslendiren Emel Kalender. Josef K. rüya görüyordu. Güzel bir gündü ve K yürüyüşe çıkmak istiyordu. Ama iki adım atmış atmamıştı ki kendini mezarlıkta buluverdi. Çok suni, eğri büğrü biçimleriyle kullanışsız yollar vardı. Ama o böyle bir yolun üstünden her şeyi sürükleyen bir suyun üstündeymişçesine sarsılmadan salınan bir duruş içinde kayıp gidiyordu. Uzaktan yeni yığılmış bir mezar tümseyi kestirdi. Orada duracaktı. Bu mezar tümseyi sanki onu ayartıyor gibiydi. Ve K oraya ulaşmak için ne kadar acele etse yerinde olacağını düşündü. Fakat bazen de tümseyi hemen hiç göremez oluyordu. Kah bu yana, kah öbür yana dönen ve kuvvetle birbirine çarpan bayraklar giriyordu araya. Bayraktarlar görünmüyordu. Ama sanki orada büyük bir coşkunluk hüküm sürmekte gibiydi. Bakışları hala uzağa çevrilmiş haldeydi ki birden aynı mezar tümseyini yolun kenarında, kendi hizasında, hatta neredeyse biraz gerisinde kalmış olarak gördü. Aceleyle otlara sıçradı. Yol sıçradığı ayağının altında hızla ilerlemeye devam ettiğinden sendeledi ve tam mezar tümseyinin önünde dizlerinin üstüne düştü. Mezarın arkasında iki adam duruyordu. Havada bir mezar taşı tutuyorlardı. K görünür görünmez taşı toprağa sapladılar. Taş da yerine duvar gibi sapasağlam çakıldı. Bir çalılıktan hemen üçüncü bir adam çıktı. K adamın sanatçı olduğunu anlayıverdi. Sadece pantolon ve üstünkörü iliklenmiş bir gömlek giymişti. Başında kadifeden bir bere vardı. Elinde alelade bir kurşun kalem tutuyor, yaklaşırken kalemle havaya şekiller çiziyordu. Derken bu kalemle taşa yazmaya başladı. Taş çok yüksekti. Hiç çömelmesi gerekmiyordu. Ama öne eğilmeden olmuyordu. Çünkü mezar tümseyi ki üstüne basmak istemiyordu, kendini taştan ayırmaktaydı. Yani ayak uçlarına dikilmiş, sol elinin avucuyla taşın yüzeyine dayanmıştı. Özellikle iyi kullanması sayesinde o alelade kurşun kalemle altın harfler elde etmeyi beceriyordu. Yazdığı şuydu: Burada yatan. Her bir harf temiz ve güzel görünüyordu. Derince kazınmış, altınla kusursuzca yazılmıştı. İki kelimeyi yazdıktan sonra dönüp K'ya baktı. Yazıtın nasıl devam edeceğini büyük merakla görmek isteyen K onunla ilgilenmiyor, sadece taşa bakıyordu.
Adam sonra gerçekten yazmaya devam edecek oldu ama başaramadı. Artık her neyse bir engel vardı. Kalemi indirip yine K'ya döndü. Şimdi K da sanatçıya baktı ve onun ne yapacağını bilmez bir halde olduğunu ama bunun nedenini de söyleyemediğini fark etti. Bütün o eski canlılığı yok olmuştu. K da bu yüzden ne yapacağını şaşırdı. Birbirlerine çaresiz bakışlar fırlattılar. Ortada pis bir yanlış anlama vardı. Kimsenin çözemediği. Derken bu ters zamanda mezarlık şapelinden küçük bir çanın sesi de gelmeye başladı. Ama sanatçı elini kaldırıp tehditkar işaretler yaptı ve çan sustu. Kısa bir süre sonra yine çalmaya başladı. Bu sefer sesi iyice alçak çıkıyordu ve ayrıca bir uyaran olmadan hemen durdu. Sanki sadece tınısına bir bakmak istemiş gibiydi. K sanatçının içinde bulunduğu duruma pek yanıyordu. Ağlamaya başladı ve uzun uzun yüzüne kapattığı ellerinin ardında hıçkırdı. Sanatçı K sakinleşinceye kadar bekledi. Sonra da başka bir çıkış bulamadığına göre ne olursa olsun yazmaya karar verdi. Çizdiği ilk çizgi K için bir kurtuluş oldu. Oysa sanatçı bu çizgiyi görüldüğü kadarıyla ancak aşırı bir ayak diremeyle ortaya koyabilmişti. Yazı da artık o kadar güzel değildi. Her şeyden önce altın eksik geliyor gibiydi. Sönük ve titrek bir biçimde uzayıp gidiyordu çizgi. Bu harf düpedüz fazla büyük kaçtı. Bir J'ydi bu. Neredeyse tam bitmişti ki sanatçı bir ayağını öfkeyle mezar tümseğine indirdi. Tümseye giren ayak etrafa toprak savurdu. Sonunda anlıyordu onu K. Yalvarıp vazgeçirmek için zaman kalmamıştı. On parmağıyla karşısında neredeyse hiç direnç göstermeyen toprağı eşeliyordu. Her şey hazırlanmış görünüyordu. Sadece görünüş olarak ince bir toprak tabakası tümsek gibi yığılmıştı. Bunun hemen arkasında duvarları eğimli büyük bir kovuk açılıyordu. Hafif bir akıntının sırtüstü çevirdiği K da bu kovuğa gömüldü. Fakat aşağıda başı boynunun üstünde henüz dimdik o aşılmaz derinlik kendini kabul ederken, yukarıda adı muhteşem süslemelerle çarçabuk taşa geçmekteydi. K bu gördüğüne hayran uyandı.